Ankara, yükselen yapılar, büyüyen şehir. Her projenin bir hikayesi vardır. Peki, sizin projenizin hikayesi ne kadar dikkat çekici anlatılıyor? Joya Medya, inşaat projelerinizi sadece kayda almakla kalmaz. Onları markalaştırır. Joya Medya olarak her marka özelinde reklam stratejileriyle projelerinize hayat verir, yatırımcıların ve alıcıların dikkatini tam 12'den vururuz. Ankara'da birçok inşaat firmasının tercihi olmamız tesadüf değil. Güven, estetik ve sonuç odaklılık bizim işimizin temeli. Projenizi sadece yakın çevreniz değil, gerçek hedef kitleniz duysun. Joya Medya. Projenizi gökyüzünden anlatan ajans. Şimdi bizimle iletişime geçin. Görenleri büyüleyin.